Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün elimde Khufra'nın ilkokul aşkı Çakma Kleopatra var. Esmeralda ile oynayacağız bakalım. Full hasar kasacağım. Karşı dört A P. Yine on beş kill hedefliyorum her maçta olduğu gibi.
Yakalasana. Tabii yapabilirsen.
Akdeniz'e gireceğim hemen. Ee, zaten early'm güçlü derken zorlayalım.
Ne? Benimle dans?
Boom! Çaldım.
Kan. Bir düşmanı katlettin.
Aha, kill'i de aldım. Oyna ya. Abi oyna ama ya. Üf, çok zorladık değil mi?
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Kendimi bir an tank sandım. Red'imi hazırlıyor. Olsun ya, Word de orası. Bir kill aldım, bir asist aldım. Mavisini de çalıp adamı düşürdük.
Kaderini görebiliyorum.
Geleceğim Silvana'ya da şunu almam lazım. Geliyorum oğlum. Yapma la. Yapma la. Şurada olması lazım.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Bum. Yat aşağı.
Takım arkadaş.
Şuradan biraz gold alacağım. Hızla hızla hızla. Cennet tüyüyle başlıyorum. Buraya keşke büyü botu yapsaydım. Şu an aklıma geldi. B S botu da iyidir ya. Turtle burada. Seri gireceğim. Onlar üste gank atıyor. O Silvana'yı çekme işte bu tarafa. Hmm, bu Akdeniz görüş verdi. Girmesek mi acaba? Hylos burada. Alta döndü. Oradan kill aldılar. Ben de bunu almam lazım acil. Hylos geliyor. Ne yapacağız çocuklar? Ne yapacağız? bin iki yüz altmış vuruyorum. dört olamamış. Silvana geldi.
Düşman katledildi.
Ananı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Sadece Hylos gelir diye düşündüm. Silvana altı açar diye tahmin ettim. Ben olsam Silvana'nın yerinde öyle yapardım.
İyi oyundu.
Ama o doğru olanı yaptı.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Ne durumdayız? Kadita üç sıfır gidiyor. Onu bir tık düşürmem lazım. Şurada bir yerde. Senin ultin var mı acaba?
Aa, yıldızlar.
Var mı? Oha!
Düşman kana doymuyor.
Bu mücadele gerçek.
Oğlum tek attı.
Kanka.
Katile
Ver şu Athena'yı hemen.
Ölüm inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Ver şu Athena'yı hemen. Bu bizi delecek. Döndüm Silvana'ya. Döndüm Red'ime.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Şu Red'i kestikten sonra hemen Silvana'ya oynayacağım. Vallahi full hasar çıkalım dedik de. Olmayacak buraya. Gitmez yani full hasar. Bir tane Athena şart.
Benimle dans?
Şu önümdeki çalıda bu arada. Giriyorum, gör beni.
My pleasure.
Alacağım bunun ultisini.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bum. Öl. Güzel.
Katlettin.
Gold destek istiyor. Ben de Silvana'yı düşürdüm ama. Boş durmuyoruz oğlum. Geleceğim o tarafa da. Bu yine bana tek atmasın. Atar mı? Atar. Ama Athena'nın küçük itemini çıktığım için atamaz. Görüş ver.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, bende kaldı.
Kaplumbağayı katletti.
Nerede ki o ya? Kaçmış.
Kuleniz yıkıldı.
Açtık burayı. Fena gitmiyoruz şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Tabii ki çok daha iyisi olabilirdi. Gördüm Harley seni. Ultin yok. Şapkası var ama.
Yakalasana. Tabii yapabilirsin.
Al işte. Zamanlamaya bakar mısın ya? Bum. Hayır.
Katledildi.
Ya herkes profesyonel oyuncu olmak zorunda değil. Herkes çok iyi oynamak zorunda değil.
Benden sır saklayamaz.
Ama bu kadar da salak olunmaz yani. Bak gitti yine öldü.
Yakalasana. Tabii yapabilirsin.
Öl artık.
Katledildi.
Yok mu la bir slow'un bir şeyin? Güzel. Zushin Ailos'un counter'ı bu arada.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Öl. Güzel.
Harika oyun.
Bende kaldı. Aha Silvana burada.
Mükemmel bir atlayış.
Öl. Abi hasar yetmiyor ya. Athena yaptık ya.
Kaderimi görebiliyorum.
Athena yapınca bir tık hasarım düştü. Ver şu cennet tüyünü artık. Maviyi acil almam lazım. Base atmam gerekecek yoksa.
Ne? Benimle dans?
Roger ezilmiş. Geleceğim tekrar oraya da bak Cloud çok agresif yaptın.
Mükemmel bir atlayış.
Oyna.
Benden saklayamaz.
Güzel. Ultim olsa atacağım da kullandım ultimi.
Aa, yıldızlar bana yol gösterir.
Yat sen. Güzel. Ultimi bozdu. Oğlum bu ne la? Ölüm slow'u verdi herif. Devam edersen keseceğim yalnız seni, haberin olsun. Silvana geliyor. Çıktım. Çıkamamış da olabilirim. Ohailos alıp öyle öleyim dedim de Roger geldi son anda. Mavisini alırsan çok iyi olur. Güzel çaldılar. Silvana burada ulti atacak. Güzel.
Geçmişimi unutmayı isterdim.
Zushin çok hasar yemedi. Keser onu, keser. Süpersin. Kadita tekleyebilir mi? Cahid'i tekler o. Boom kardeşim, tekledi zaten. Aha.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Gel lan buraya. <laughs> Güzel beyit. Oy! Yedim seni. Oğlum nasıl onda kaldı ya? Kulenin hasarıyla öldü sanırım. Gel buraya gel, sıkıştıracağız bunu. Gel. Bak redimi bile almadım senin için. Bom. Ultisi var mı acaba?
Ne? Benimle dans?
Yat bakayım. Güzel. Yedi pençeyi, kaçamaz.
Yakalasana. Tabii yapabilirim.
Güzel. Kadita da geliyor. Hasarım geldi. Artık onlar düşünsün. Early'de bayağı basmışlardı hasarım olmadığı için.
Kaderimi görebiliyorum.
Şimdi biz basacağız. Geliyorum oraya. Yetişemeyeceğim muhtemelen de. Pençem geliyor. Lan pençem gelse alırım bunu he. Yat lan. Yat. Yat. Pençem gelse alırım diyorum, hala üstüme üstüme koşuyorsun ya.
Yıldızlar bana yol gösterir.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir mavi alacağım. Gökkıran'ı çok geciktirdik ama ya Gökkıran'ı. Nasıl yapalım? Şu maviyi bir alalım abi. Mana sıkıntısı çekiyorum. Ben Gökkıran'ı almayacağım. Bir kristal yapacağım. Silvana'nın ultisi duruyor.
Benden sır saklayamazsın.
Şimdi Hylos'a oynayabiliriz. Zushin burada olduğu için onun counter'ı. Ama Hylos'un ultisi var. Güzel. At onu la.
Ne?
Aferin lan. Verdim pençeyi. Yat bakayım. Öf. Bayağı vurdum da.
Gerçek.
Zushin Hylos'u kesti maalesef. Kill bende kalmadı. Roger ölecek mi? Fiskeyi attı. Roger. Öl Roger. Nice. Cahit'in füzeleri sonunda bir işe yaradı ya. İlk killini aldı. Hayırlı olsun Cahit. Kadita bu arada çalı kuşu.
Benden sır saklayamazsın.
Ona çok dikkat etmemiz lazım. Eudora gibi zaten. Pusuyor. İlk fırsatta tekleyip geçiyor. Midi istiyorlar.
Harika oyun.
Mavisine bakacağım hemen. Oo, Silvana'ya da dönebilirim. ona dört gidiyor.
Geçmişini unutmayı çok isterdim.
Yat aşağı. Üf, hasarı kes yavrum benim be. Hasar on numara şu an. Defans da on numara Athena'mız olduğu için. Bu maç bizde gibi görünüyor ama skor olarak adamlar üstün.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Geliyor Harley. Salıyorum burayı. Şunu bir dızlayalım hemen.
Yakalasana, tabii yapabilir.
Güzel pençe atmadık. Lord'u da aldık. Harika. Akdeniz'i de alalım. Nehirde hızlı koşalım. dört nala. Bu ne la? Bunun üstünde nasıl mavi güçlendirme var? <laughs> Hem kırmızı hem mavi.
Benden sır saklayamazsın.
Lord'u itmiyorlar. Ben de burayı itmeyeyim. Aa, itilmiş gerçi alt. Yok, itilmemiş. İtelim o zaman.
Sana tabii yapabilirsin.
Silvana'yı altta gördüğüm için burayı açabilirim.
Katil.
Mid'de T F var.
Şunun ölümsüzlüğünü alacağım. Ah! Yakaladı ya. Son anda yakaladı ya. Silvana'nın ultisiyle. Çıkamadık oradan. Ölümsüzlüğünü almıştım onun. Kesin onu. Hylos'u. Boom. Güzel. Güzel. Kadita da çıkamayacak. Nice. Bitebilir buradan. Bir minyon var. Büyük minyon var. Topla topla topla. Vurla kuleye. Bak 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 bak. Deliye bak. Cloud'a bak. Lan minyon var zaten içeride oğlum. Oho. Vallahi işimiz var bunlarla he. Al işte bir kill daha aldı adam.
Takım arkadaşın katledildi. Kule yıktı.
Cahit'in kafa bir milyon zaten. Bu oyunun uzamaması lazım. Bak Gatot'un ultiye bak. Allah. Tiplere bak bak bak. Tiplere bak bak. Bak bak tiplere bak.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Kafayı yersin oğlum ya. Harbi kafayı yersin. Oyunu nasıl bitirmeleri gerektiğini bilmiyor takım. Tek sıkıntımız bu. Herkes tuşlara basmayı biliyor da. Bu arada gök kıranı çıktım artık.
Kuleniz yıkıldı.
Onun ölümsüzlüğü falan yok. Beyit atıyor. Hiç hasar veremedi la. Çıkmam lazım artık oğlum. Gör beni, gör. Gör artık ya. Hylos yanlış tarafa kaçıyorsun. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Alt kuleye yakalandı. Güzel hocam, bu sefer biter artık. Bu sefer biter. Bak mesela şu an hepsinin toplanıp midden gitmesi lazım. Şu minyonu tanklamaları lazım. Ama yok. Cahit deniyor bakalım. O da vazgeçti. Ben Lord'a yetişemeyeceğim. beş saniyeye doğuyorum zaten. Karşı maviye doğru oynayacağım.
Ha, yıldızlar bana yol
Bu burada satacak yine. Evet, bu çocuk zaten sıkıntılı bir çocuk. Onu hissettim ben. Dakika birde. O yüzden zaten ona gank attım. Early'de. Hatta hatırla hemen. Cloud ben A D C'yim ya hani. Burası A D C koridoru ya hani orman. Diye serzenişte bulundu.
Devam ediyor muyuz?
Yakalasana. Tabii yapabilirsen.
Oynasana buna. Manası bitti. Aldım aldım. Güzel. Oyun bitiyor mu? Gireceğim ultiyle.
İşte kaderini görebiliyorum.
Boom. Boom. Yes. Ultisinin verdiği bir saniyelik stun çok etkili. Zhuxin'in Hylos'un counter olması da oyuna çok etki etti. Ne kadar Cahet gibi bir feeder'ımız olsa da oyunu taşımayı başardık. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir like atıp lütfen abone olmayı unutmayın. iki yüz otuz abone olmamıza rağmen videolar yüz yüz izleniyor. Gayet güzel. İzlenmeden memnunum ama beğenilerimiz bir tık az kalıyor arkadaşlar. Onları bir tık daha artırabilirsek çok harika olacak. Çok hızlı büyüyeceğiz. beş yüz abonede de canlı yayınlarımız başlıyor. Her akşam, e, saatini belirleriz onun. E, sizlerle olacağım. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Like'ları unutmuyoruz. Görüşmek üzere efendim.